Şüphesiz mesleğini seç etkinliği üniversiteden önce gençlerimiz için çok şey ifade ediyor. Bunun yanında da tabii bizim üniversitemizi kaliteli, böyle istikbale, gönlü, gözü, zihni açık gençlerin üniversitemize kazandırılması da bizim üniversitemizin müthiş gelişimine katkı koyacak bir mesele. O nedenle tabii ki bizim için bu devam etmesi gereken mesleğini seç etkinliği oldukça önemli. Bundan sonraki yıllarda da inşallah devam edecek. Ve Denizli'mizin bu akıllı, gözü gönlü açık, zihni açık gençlerinin dışarılara gitmesi yerine kendi illerinde üniversitemizin gelişimine de katkı sağlayarak işte sunularda sunduğumuz gibi bu etkinliklerden de 4 yıl boyunca bir hakkını istifade ederek kendi memleketlerinde efendim mezun olup mesleklerini icra etmeleri hem de kendi başta illerine, bölgelerine, ülkemize, saniyen de dünyaya hizmet etmeleri, insanlığa hizmet etmeleri bizim temel amacımız. Bunun için de bizim elbette üniversitemizin çok çok önemli bir etkinlik. Teşekkür ediyorum arkadaşlara düzenledikleri için. Etkinliğe katılan öğrencilerimiz, dekanlarımıza sorular sordular. Biz sunularda fakültemizin her birini, 20 fakülteyi adım adım anlattık. Sosyal tesislerimizi anlattık. Etkinliklerimizi anlattık. Dolayısıyla oralardan akıllıca düşünerek, hocalarla tartışarak, destekler alarak kendi mesleklerini tatmin olacakları, sevecekleri meslekleri seçmeleri anlamında mutlaka bizimle beraber olmalılar. Biz rektörlük olarak her daim 24 saat hatta açığız. Telefonlarla, maillerle gelerek her tarafı, laboratuvarlarımızı, fakültelerimizi, efendim sosyal tesislerimizi gezmelerine fırsat tanıyacağız. Onun için bunu kullansınlar. Yani bizi bu manada sömürsünler. Bilgi birikimi hocalarımızdan alsınlar inşallah. Yollarını ona göre çizsinler. Ben konuşurken dedim ki ben herhalde yeniden meslek seçecek olsam inşaat mühendisi ve sucu olurdum, hidrolikçi olurdum. Bu bana ait belki bir şey. Ama bugün işte mutlaka Allah nasip ederse soruyu çok teşekkür ederim. İyi sordunuz. Yapay zeka bölümleri açacağız. Herkes uğraşıyor. Bir bütüncül yaklaşımla inşallah Denizli'mizde, üniversitemizde de mutlaka bir yapay zeka bölümü açılacak ve günümüzün kaçınılmaz istikbalimizin de mesleği ve de her mesleğe uygulanabilir bir yapı. Onun için ben öncelikle elektrik, elektroniktir, bilgisayardır, başta dediğim gibi yapay zekadır ama bizim mühendislikleri de unutmamalılar. Çünkü bu bahsettiklerim hepsi mühendisliğin bir alt bilim dalı. Tabii ki tıpta bizim malum haliniz Pamukkale'de efendim sağlık turizmine çok güzel hitap edecek bir mekanımız var. Orada kozmetoloji var, efendim fizikle ilgili diğer bölümler var. Daha giderek genişleteceğiz. Bölgenin de inşallah turizm, sağlık turizmine hizmet edecek bir alanı olacak. O nedenle Buralarında mutlaka tercih edilmesi lazım ki hem zeki öğrencilerimize biz daha ileri koşalım hem de bunlardan başta bizim gençlerimiz istifade etsin ve ülkemize bu hizmetleri yaysınlar.